Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz maymun kafalarla ilgili olacak. Gördüğünüz gibi balıklarımız güzel bir şekilde yavru verimine devam ediyor. Bu erkeğimiz. Bakın yavrularını ne güzel yüzdürüyor. Dişimiz de tabi burada. Bu şekilde yavrularımız serbest yüzüşe geçmiş durumda. Şu an bu yavruların 3,5-4 santim olanları da var. 6-7 santim olanları da var. Benim hedefim bu yavruları bir kısmını en azından bu baba gibi büyütüp öyle güzel bir görsel elde etmek. Onun dışında zaten yavru isteyenler bana Instagram adresimden, Akvarist Kaan hesabından ulaşabilir. Şu yavruları da gösterelim. Daha büyük olanlarını hemen yukarıda. Yine bunlar da şöyle göstereyim. Yine buradaki yavrular da bu babanın yavruları. Burada tabii kribensis yavruları da var. Şu an daha çok onları görüyorsunuz ama çok sayıda maymun kafa yavrusu da mevcut burada. Arkada görüyorsunuz. Bunların 6-7 santim olanları da var. Onlarla ilgili de bir video yaparız. Şu an ışığım patladığı için gösteremiyorum onları. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani kötü bir görüntü oldu ama kusura bakmayın. Bu ışık patladığı için bunları gösteremiyorum ama boyutlarını anlamışsınızdır umarım. Yani böyle 6-7 santim boylarındalar. Neyse, biz videomuza devam edelim. Onları daha sonra çekeriz ışığı halledince. Böyle videomuzu ayarlayalım, ışığımızı. Ya ben bu maymun kafalarda en çok bu yavrularına zarar vermemesini seviyorum. Gerçekten bunu defalarca kez dile getiriyorum. Ve bu balığın yapısı diğer maymun kafalara nazaran çok daha güzel bir yapıya sahip. Bakın görüyorsunuz. Yani Türkiye'de gerçekten bulunabilecek en güzel maymun kafalardan biri bu. Ya ben bundan daha iyisini görmedim açıkçası. Ben yıllardır bu maymun kafa türünü severek beslerim. Benim elime çok güzel maymun kafalar da geçti. Fakat gerçekten bunun gibisini daha önce görmedim. Ya bu balık o yüzden benim için özel bir balık. Gerçekten özel bir balık.
Yani şu kafa yapısına bakar mısınız? Gerçekten çok ama çok güzel yani. Biblo gibi bir balık. Bu balıkların rengi beslediğiniz ortama göre daha koyu da olabilir. Bazı insanlar soruyor bunun tek rengi mi var, bazen farklı renklerde görüyoruz diye. Hayır, kullanılan kuma göre, akvaryumun rengine göre, ortamın ışığına göre rengi koyu olabilir veya açık olabilir. Dişimiz de bu. Yavrularımız çok güzel bir şekilde geziniyor. Erkeğimiz volta atıyor. Ben bu yavruları günde belki 3-4 defa Artemia veriyorumdur. Canlı Artemia. Şu an verdiğim Artemia değil, Tetra Pro kırmızı olanından, proteinsel. Ama günde 3-4 defa Artemia veriyorum ki daha hızlı büyüsün. Diğer yavruları da o şekilde büyüttük. Bu balıklar zaten erken olgunlaşıyor. Yani yaklaşık 7-8 santim, 9 santim olduğunda balıklar yavru vermeye başlıyor. Yavru hazırlıklarına başlıyor. Gayet dayanıklı bir balık. Su değişimlerine karşı toleranslılar. Çok büyük hacimler istemiyor gördüğünüz gibi. Bu akvaryum 60 litre anca vardır yani şurada. Dışarıdan da gösterirsem. Bu şekilde. 60 litre var ya da yok. Ama gayet rahat bir şekilde besleyebiliyoruz. Bunları etçil, otçul olarak besleyebilirsiniz. Hem etçil hem otçuldurlar. <laughs> Yumuşak suyu severler, o yüzden katappa yaprağı kullanabilirsiniz. Kökler kullanabilirsiniz. Yavrular olduğu için biraz sinirli. Yavruları varken gerçekten sinirli oluyor. Dış etkenlere karşı. Ama yavruları yokken sakinler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz yine lepisteslerle ilgili olabilir. Instagram Akvarist Kaan hesabıma istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Yavru isteyenler de oradan bana ulaşabilir. Görüşmek üzere.